Ortakent'le Bitez arasında kalan tepeden akşam saatlerinde yoğun duman çıktı. Dumanın kontrollü olarak yakılan çöplerden ve otlardan kaynaklandığı anlaşıldı. Ortakent Belediyesi Biyolojik Arıtma Tesisi yakınında bulunan boş arazide bulunan otlar ve çöpler yakıldı. Yangından çıkan dumanlarsa Bodrum'dan görülebiliyordu. Olay yerine giden belediye itfaiye ekipleri yangının çevreye sıçramaması için tedbirler aldı. Kimin tarafından yakıldığı belirlenemeyen çöplerin kontrollü şekilde yanması sağlandı.